Evet millet, selamlar. Herkese güzel günler. Kış geliyor artık. Rüzgarlar başladı. Geçen sene mikrofon yoktu. O zaman hiç sesim duyulmuyordu rüzgardan. Şimdi eminim daha iyidir. Evet, bugün ne çekeceğiz? Dün gece on iki bir gibi e, Sheffield şehrine gittik. Bir tane Jaguar X-Type aldık. Yine Jaguar, yine X-Type. E, birazcık J'ye ara verdik. X-Type'dan bahsedeceğim tekrardan sizlere. Çünkü e, genellikle bana hep X-Type ile ilgili sorular soruluyor. YouTube'da benim videolarımın çoğu, daha doğrusu böyle bir çıkış şeyi X-Type'lardı. X-Type videolarımın altına çok fazla yorum geliyor. Benim de videolarım genellikle iki sıfır dizel X-Type manuel vitesli olanlara cevap oluyor. Ama benzinlisini veya iki iki dizel otomatiğinde soranlar oluyordu. Bu arabayı daha önceden çekmiştim, size hep anlatıyorum. Arkadaşıma verdik bu arabayı diye biz bir iş karşılığı almıştık. Dün gece de bir tane iki iki dizel otomatik aldık. Şimdi size dizel otomatikten bahsedeceğim. Bu arabayı neden aldığımızdan bahsedeceğim. Ufak tefek konuşacağız. Arabada biraz yapılacak işler var. Hemen göstereyim, ardından kısa bir tur atalım sizle birlikte. Şimdi aracımız iki bin sekiz model iki iki dizel otomatik. Eski sahibi sanırım e, <laughs> bizim Tofaşçılardan. Jantları mora boyamış. Yani bilmiyorum, biz bu jantları böyle satarız. Üzerine başka jant takarız. Çünkü elimizde fazla fazla jant var. Araç makyajlı kasa, dizel otomatik, makyajlı ön panjur. Şimdi hemen kısaca o zaman makyajdan değinmişken makyajlı ve makyajsız X-Type'ın farklarından bahsedeyim. Onu da çok fazla soran oluyor. Öncelikle hemen aracın arkasından başlayalım. Şimdi makyajlı kasa X-Type'da bagaj kapağının üzerindeki şu krom plastik daha uzun. Makyajsız kasada bu burada biter. iki bin sekize kadar, daha doğrusu makyaja kadar. Çünkü iki bin dokuzda da makyajsız var. iki bin yedide de makyajlı var. Çok acayip. Herhalde e, bayide kalan araçları öyle modellemişler. Dediğim gibi şu krom stopa kadar gelir iki nokta iki makyajlılarda. X-Type yazısı italiktir, eğik.
Makyajsız modellerde X-Type fontu daha düzdür. Makyaj, makyajlı da eğiktir bu şekilde. Stoplar aynı, aslında bakıldığı zaman sanki stoplar farklıymış gibi gözükebilir fotoğraftan ama o da tamponun ve bagaj kapağının etkisinden. Bagaj kapağı da aynı, sadece kromajı farklı. Tamponda bir farklılık var. Normalde makyajsız X-Type'da park sensörleri burada olmuyor. Hemen şuradaki difüzörün üzerinde oluyor ve difüzör aşağıya doğru kavisli değil, dik konumlandırılmış oluyor. Aynı şekilde makyajsız X-Type'larda arka tamponların köşelerinde krom nikelajlar oluyor. Hemen şu öndeki araçtan göstereyim. Bunda krom değil, gövde rengi ama anlayacaksınızdır farkı. Şöyle bir bant oluyor. Bunlar da yok. Ve tamponlarda reflektörler var. Bu reflektörlerin içerisi boş. Yani adı üzerinde reflektör. İçerisinde ampul yok ama takabilirsiniz. Yine aynı şekilde ön tamponda da sis çerçevesi ve orta ızgaramız farklı. Orta ızgaramızın dışında bir tane krom şeridimiz var. Çekidemir kapağımız farklı. Burada yine bir reflektörümüz var ve tampon köşe trimleri yok. Ön panjurumuz farklı. Bunda daha modern bir ön panjur var. Kimisi eskisini çok sever klasik diye. Ben de bunu çok seviyorum. Zevkler ve renkler tartışılmaz. Aynalar farklı. Aynalar, hemen makyajlısını göstereyim. Makyajlı da burada bir sinyalimiz var. Ayna sinyalimiz ve çamurlukta sinyal yok. Çamurluktaki sinyal aynaya çıkmış ve buraya da aynı makyajsızındaki sinyalin boyutunda bir Jaguar kromu yapmışlar, amblem. Onu da hemen diğerinden göstereyim. Birazcık daha yumurta gibidir makyajsız olanın aynası. Sinyal yoktur ve burada çamurluklarda sinyaller vardır. Dışarıdaki farklar bunlar. Jantları farklı olur genelde. Alt takımında hiçbir farklılık yok. E, motor tabii ki farklı, iki iki dizel. Makyajsız modelde de iki iki dizel var manuel vites olarak ama Türkiye'de çok fazla bulunmuyor. üç dört tane var. Onlar da gümrük girişli. Şimdi isterseniz arabanın içerisine geçelim. Biraz da içerisinden bahsedelim. Birazcık da turlayalım. Çok rüzgar var. Evet. Arabanın dışarısındaki katliam, jantlara sıçrayan mor renk arabanın içine de yansımış. Arabanın iç aydınlatmalarını da mavi yapmış <laughs> eski sahibi. Biz bunları da değiştireceğiz orijinalleriyle. Ee, şimdi bu araçta içerisindeki farklardan bahsedeyim makyajlı ve makyajsızın. Makyajlı modelin iç dikiz aynası, şu mor ışık, ışıktan dolayı şey yapamadım bir türlü. E, konsantre olamadım. Makyajsız modellerde şurada tuş olur. Hemen aynanın altında ayna karartma tuşu olur. Makyajlılarda yok. Direkt sensör kendiliğinden algılayıp çalışıyor. Yine aynı şekilde makyajlı modellerde şu iç trimler maun gibi değil çoğunda. Sadece Sovereign paketlerde, en dolu paketlerde maun oluyor. Bunlar da birazcık daha böyle uyduruk bir malzeme kullanmışlar makyajlılarda ve kapılarında Şuradaki kromlar eksik. İşte kromlar diyorum, maunlar eksik. Makyajsız modelde buralarda da maun çizgiler olur, kuşaklar. Ee, birazcık maliyetten kısmışlar herhalde. Öyle düşünüyorum çünkü makyajsız modelde de iki bin beş öncesi benzinlilerde malzeme kalitesi daha güzel. Yani işçilikler daha güzel. En basitinden taban halısı daha kalın. Yani bunu mesela kolay kolay kimse bilmez. Ee, yani parçasını satan da kolay kolay bilmez. Çünkü biz bu arabaları parçaladığımız için kıyas yapabiliyoruz. Herhalde on sekiz on dokuz tane araba parçalamışızdır şu ana kadar. Ee, taban halısı daha kalın mesela. Bagajdaki halı iki bin üç model benzinli X-Type'da sabitleyeme, sabitlemek için puntalar var. Ama mesela dizelinde bu yok. Gibi gibi ufak tefek kalite farkları da var aslında. Bunda da tam artık dünyanın böyle iki bin on yılları bu modellerde D segmentinde rekabetin iyice kızıştığı zamanlarda ekonomik olması için maliyetten kısmışlar. Misal makyajsız modellerde direksiyon ve göğüslük aynı renktir. Yani bu daha koyudur, kahvedir ama makyajlılarda siyah yapmışlar. Sanki sonradan takılmış gibi. Keza yine hoparlör kapakları da kapının içerisindeki renkte değil, e, siyah renkte yapılmış. Bu normalde bunda da bej oluyor ama sanırım bunlar çok kırılıyor. X-Type'larda çok sattığım bir malzeme zaten bu. Aynı rengini bulamamış, bunu takmış. Koltuk döşemelerimizde farklar var. Koltuk döşemelerimiz normalde böyle çubuklu forma gibidir X-Type'larda. Aşağı doğrudur makyajsızda. Makyajda da tam tersini yapmışlar. Şerit şerit yapmışlar. Sütun değil de satırı seçmişler. Yine arka koltuk. Mesela makyajsız modellerde, dizellerde e, arka koltuklar çoğunda yatmaz. Ama iki iki dizellerde arka koltuklar yatıyor mesela. Böyle ufak tefek farklar var. Donanım olarak nasıl bu araç ondan bahsedeceğim hemen hızlıca. Bluetooth'umuz var. Orijinal aracın kendi Bluetooth'u. Bu Bluetooth'la ilgili de çok soru alıyorum. Bu Bluetooth müzik çalmaz. Sadece telefonla görüşmek için var. Aynı şekilde aracımız otomatik vites. Aisin şanzıman var, Japon tipi. Makyajsız modellerin benzinlilerinde otomatik vardı sadece. Onlarda da Jatco marka şanzıman vardı. O da sağlamdır. Japondur. Bu da Aisin'de Japon şanzıman. Bunların şanzımanlarına kolay kolay bir şey olmaz. Oldukça sağlamlar. Bardaklık yerleri, yuvaları farklı. Bunda böyle bir küçüklüğü kısım da var. Makyajsızında yok. Başka ne görüyorum? Bu panel, teyip ve klima paneli daha açık gri. Aynı şekilde bu ortadaki klima menfezinin çerçevesi gri, açık gri. Normalde makyajsızında siyah olur. Yine aynı şekilde bu da açık gri. Makyajsızında koyu gridir. Bu da açık gri, bu da makyajsızında koyu gridir. Evet. Benim aklıma gelenler bunlar. Bir de bir şey daha göstereceğim. Çoğu X-Type sahibinin daha önce haberinin bile olmadığı bir şey. Ee, Dünyada sayılı araçta var. Çok az sayılı araçta var. Türkiye'de belki bir tane, belki iki tane araçta çıkar. Bu arabada orijinal o yıllarda A U X ve U S B girişi var. Buna A C M diyorlar. Audio Control Modül. Hemen kol dayamanın içerisinde şurada araca orijinal şekilde Jaguar'ın kendi malzemesi, fabrikasyon bu şeyi takabiliyorsunuz. U S B ve A U X takabiliyorsunuz. Bunun ucuna U S B yerine Bluetooth da takabilirsiniz. Bu çok değerli bir malzeme. Yani İngiltere'de bile e, üç yüz elli sterlin civarında hemen koyduğunuz gibi satılıyor, alıcı buluyor. Bu zamana kadar iki kere denk geldik. Bu da üçüncüsü, öyle söyleyebilirim. Evet, hadi birazcık çalıştıralım arabayı. Sonra da bir tur atalım. Evet. Peki biz bu aracı neden aldık ondan bahsedecektim. Ben dün böyle Facebook'ta dolaşırken baktık, birisi en son bin sterline veririm yazmış. Hemen gittik Sheffield'da aldık geldik. İşte bir günlük sigorta yaptırdık, road tax yaptırdık. Yani motor taşıtlar vergisi, ama onu geri alabiliyorsunuz. Bir de yakıt harcadık. İşte bu araba bize bin yüze geldi. Burada düzgün arabanın piyasası iki bin beş yüzden başlıyor. Bunda ne problem var? İşte tamponlarında küçük küçük çizikler var. Türkiye'de olsa hiç önemsemeyeceğimiz bir şey ama burada mesela arabada ona bakıyorlar. Tampon köşelerinde ufak ufak çizikler var. Ee, onun haricinde alt takımda sesler geliyor takır tukur. Yani alt takımı çok hoşuma gitmedi. Ee, bir de adam iki tane de far hediye etti arabanın yanında bize. Hatta onu da göstereyim. Şöyle iki tane de e, bir bu taraf bir de diğer tarafını e, fıskiyeleriyle birlikte, far yıkama fıskiyeleriyle birlikte far hediye etti. Çünkü ben böyle tam düşünüyordum ya almasak mı filan. Adam içeriden farları getirdi. Tamam dedim, aldık. En azından farları satarım, arabadan para kazanamasak bile diye. Şimdi biz bu arabanın bir alt takımına bakacağız. E, jantlarını mor jantlarından kurtaracağız. İçerisindeki ışıkları orijinal rengine çevirip bir ekran takacağız. Ve aynı zamanda müzik için e, Fırat Bey'in yaptığı Jack B T adıyla geçen, internette videolarım arasında var. Sipariş etmek isteyen de varsa bakabilir. E, müzik için ekstra bir Bluetooth takacağız arabaya. Belki ben far yaparım. Benim de far videomu da şuraya mı buraya bir yerlere koyuyorum. E, ben bu arabalara far yapıyorum diye videolarımda çekmiştim. Güzel bir far tasarımı yaparım ben. Ardından iki bin iki yüz iki bin üç yüze koyacağız arabayı. Bakalım para kazanalım diye aldık bunu. Satılmazsa da kasaba vereceğiz artık. Şey gibi topalat misali sucuk yaparız. Keseceğiz. Evet, şimdi bir çıkalım. Yakıt tüketiminden bahsedeyim ben. Konforundan bahsedeyim hızlıca. Şimdi bu araçlar otomatik altı ileri. Normal şartlarda bunların iki bin dizelleri e, biliyorsunuzdur. Bilmiyorsanız da benim videolarımda var, izlerseniz. beş ileri olur. Bunun manuel vites olanları. altı ileri iki iki dizel manuellerde var ama dediğim gibi Türkiye'de ya iki tane ya üç tane var. Onlar da gümrük çıkışlı araçlar.
beş ileri olması benim en büyük şikayetimdi. Hayatımda ilk aldığım Jaguar'da da bir video çekmiştim. Demiştim ki araba beş ileri ve bu benim için çok büyük bir problem. Evet, gerçekten beş ileri olması problemdi. Çünkü uzun yolda araba çok yüksek devirde çalışıyor, çok gürültülü çalışıyor ve haliyle bu yakıt tüketimi de ne yansıyabiliyor. Gerçi çok az yakıyor bunlar ama yine de yakıt tüketimini tabii ki de etkileyen bir şey. Bu araç altı ileri, altı ileri olduğu için uzun yolda daha düşük devirde daha yüksek hızda gidebiliyorsunuz. O yüzden motor sesi sizi hiç rahatsız etmiyor. Aynı şekilde yakıt tüketimi de beş ileriye göre otomatik olmasına da hesaba katacak olursak kağıt üzerinde aynı ama altı ileri manuelleri mesela iki bin iki yüz motor, yüz elli beş beygir, ona rağmen daha az yakıyor. Yol verelim. Evet. Evet, bir yola çıkalım. iki bin dizel olanlar yüz otuz beygir, iki nokta iki olanlar, yani bunlar bir yüz elliliği var, bir yüz elli beşliği, o da partikül filtresi olan ve olmayan arasında bir beş beygir fark var. O beygirin nereden geldiğini bilmiyorum açıkçası. E G R'si farklı, misal e, partikül filtreli olanların E G R valfleri farklı oluyor. Daha komplike bir yapısı var, daha pahalı. Bunlarda mesela emisyon daha düşük. Burada o yüzden daha pahalı bunlar. Emisyon düşük olduğu için vergisi daha az. Ya otomatik araba artık günümüzde, bundan on beş sene öncesinde konuşuyor olsaydık otomatik araba mı alınır abi, yani çok yakar gitmez, aman masrafı başımıza bela açar diye konuşabilirdik. Ama artık günümüzde insanlar otomatik arabalar istiyorlar. Yani hem trafik arttı hem teknoloji arttı. Otomatik vites arabalar artık eskisi gibi öyle hantal, çok yakan veya sürekli arıza veren sistemlere sahip değiller. E, haliyle insanlar otomatik soruyor. E, Jaguar'da şimdi baktığınız zaman evet, Jaguar'ın belki en ucuz arabası. Hatta segmentine göre rakiplerinde, rakiplerine göre Türkiye'de bu fiyatlara şu an yüz yüz yirmi bin lira bandında düzgünleri. E, alabileceğiniz en iyi araba bu fiyatlarda, öyle söyleyebilirim size. Çünkü aynı modellerde başka premium markaların D segmenti arabaları çok daha pahalı. E şimdi öyle olunca da D segment bir araba isteyince de insan otomatik vites istiyor haliyle. E, bunda da otomatik viteste iki seçeneğimiz var. Ya benzinli olacak ya da iki nokta iki dizel olacak makyajlı. E şimdi yakıt tüketimi de önemli. Bunların benzinlilerinde ben L P G önermiyorum. Uyumlu olmuyor ve çok büyük masraflar açabiliyor. Yani benzinden amorti ettiğiniz parayı bir anda sanayide kaptırıyorsunuz. E şimdi dizeline bakıyorsun, az yaksın diyorsun. Onda da otomatik seçeneği yok iki bin dizellerinde ama işte iki iki dizel otomatik, bu tam ayarında bir araba. Şu an yakıt tüketimim de ortalamam bu bu arada. altı nokta dört litre yetmiş dört kilometre saat. E, ortalama hızım var.
yüz bir kilometrenin ortalaması altı nokta dört litre. Yani iki bin iki yüz motor, bin altı yüz kilo ve yüz elli beş beygirlik bir dizel otomatik vitesli bir arabaya göre gayet tatmin edici ve kabul edilebilir bir değer. Yani şu an normal bir altı dizeller de zaten hemen hemen bu yakıtlarda geziyor. Aracın iki bin sekiz model olduğunu da unutmayalım. on üç yaşında bir araç. Trim sesine ve konfora değineyim. Standart bir X-Type'da eğer alt takımı düzgünse, amortisörlerinde problem yoksa, ki genelde vardır. Çünkü bu araçları Ford motorlu olduğu için tercih eden kişiler var. E, öyle olunca her şeyi Ford zannediyorlar ama değil. Mesela amortisörleri Ford değil ve birazcık pahalı standart bir araca göre. Öyle olunca amortisörleri değiştirmek istemiyorlar. E, alt takımda bozukluk olunca arabadaki o titreşim, o vibrasyon arabanın içerisindeki kalorifer peteklerine kadar yansır. Ama düzgün bir X-Type'da kapıdan, koltuktan, emniyet kemer tokasından, göğüslükten, herhangi bir yerinden asla trim sesi duymazsınız. Bunu temin edebilirim çünkü gerçekten malzeme kalitesi çoğu arabaya göre güzel. Hatta deri koltukları B M W'den, Mercedes'ten, Audi'den çok daha iyi. Aynı yaştaki B M W'lere, Mercedes'lere bakarsanız koltukları böyle yırtık yırtıktır artık. Böyle içleri gözüküyordur. Ama Jaguar'ın koltukları kolay kolay deforme olmaz. Aynı şekilde göğüslük aksamı, kapı tutamakları misal. Kapı tutamakları çizilmez. Mesela dikişleri o kadar düzgün gözüküyor ki. Yani şöyle göstereyim, bu arabada iki yüz on bin kilometrede e, giderken de bir yandan burayı göstereyim size. Hani ne kapı kolundaki nikelajında bir şey var, ne cam açma tuşlarında bir silinme var, ne de kapının tutamağındaki dikişlerde, çünkü bunun kapı döşemeleri de komple deri. Ona rağmen herhangi bir deforme yok. Bu göğüslükteki ahşap çıtalarda kolay kolay öyle verniğinde çatlama olmaz, silin, silinme olmaz, çizik olmaz. Malzeme kalitesi konusunda Jaguar'a güvenebilirsiniz. İngilizler bu işi seviyor. İçerisindeki konforu seviyor yani. Benim bu arabada eksik gördüğüm, yani bana garip gelen, X-Type kullanıcısıyken hiç fark etmediğim bir şeyden bahsedeceğim size. Hiçbir videomda söylememiştim bunu. Kol dayama çok geride ve çok aşağıda. Yani tabii ki boyunuz eğer bir doksansa bu sizi rahatsız etmeyecektir ama misal benim boyum bir yetmiş yedi, bir yetmiş sekiz civarı ve kol dayama bana birazcık geride geliyor ki ben koltuğu birazcık da geride kullanırım aynı boydaki e, akranlarıma göre. Ona rağmen kol dayama biraz hem aşağıda hem geride, ileri geri ayarı yapılabiliyor beş santim civarı ama ne yazık ki kol dayamada aşağı yukarı ayarı yok.
E, şanzımanın vites atış-, atışları çok düzgün. Bilmiyorum, belki mikrofondan aracın böyle motor sesindeki değişimi duyabiliyorsunuzdur. E, yani şanzımanla ilgili söyleyecek bir şey yok. Gerçekten bu şanzıman hem hissettirmeden vites değiştirir hem de yakıt tüketimini öyle arttırmaz. Aisin demiştim şanzımana, tork konvertörlü bir şanzıman, bilginiz olsun. Türbin var içerisinde ve oldukça sağlamdır. E şöyle bir ince bir dokunalım. Yani performans olarak da dizeli de var bizde bunun. iki iki dizel manueli var. Sanki iki iki dizel manuel bundan daha iyi gidiyor gibi ama şöyle de bir şey var. iki bin dizele göre de bu daha iyi gidiyor. Yani arada yirmi beş beygir fark var. E, e tabi E G R sistemi falan farklı. O performansa etki etmese de motor daha modern bir motor. Kaba taslak, kabası, temel inşası aynı olsa da daha yeni nesil bir motor. Biri Euro üç, biri Euro dört gibi düşünün. Bunun performansı hem beygirden hem torktan dolayı daha iyi. Tavsiye eder misin abi? Tavsiye eder miyim? Şimdi bu bana çokça sorulan soru. Abi ben bir Jaguar X-Type buldum. Evet. İşte şu arabaya bir ilana bakıver bir bakar mısın? Ya ben bakarım, seve seve bakarım. Ben çok seviyorum. Bizim bir Facebook grubumuz var. Yine beklerim gelmek isteyenleri. Jaguar X-Type Turkey ve Jaguar X-Type Owners Turkey diye. Ee, orada oldukça sorulara cevap vermeye çalışıyorum ben de kendi bildiğim kadarıyla. Ee, şimdi özelden de yazan oluyor Instagram'dan da YouTube'dan da. İşte şu ilan numaralı araca bir bakar mısın? Ben bunu almak istiyorum diye. Şimdi araba kötüyse de yani grubumuzdan bir arkadaşımızın oluyor. Kimsenin malını kötülemek istemem. İyi derim, güzel derim. Arabada bir problem çıkar. Ben arada kalırım. Bir de şimdi ben her arabayı bilemem. Evet, bir arkadaşımızındır. Görmüşümdür, fotoğrafını görmüşümdür, parça satmışımdır. Ama şimdi o arabayı ben kullanmadım, binmedim. O arabanın ne kaza geçmişini biliyorum, ne bakım geçmişini biliyorum. Haliyle ben size gidin şu arabayı alın diyemiyorum maalesef. Ee, o sebeple hani beni mazur görün. Ben sadece fotoğraflarına bakarım ki lanet bu arabada kötüsü de iyisi de fotoğraflarda aynı gözüküyor. Yani artık arabanın tasarım hatlarından mıdır bilemiyorum. Hepsi güzel gözüküyor benim gözüme. Hani böyle kaput hatlarında falan çok bozukluk olmaz bunların kolay kolay. O sebeple iyi mi kötü mü ben bilemem. İyi derim. Arabada iyi gözüküyordur. Pahalı da, pahalı da bir fiyatı vardır. Böyle bakımlı derseniz alırsınız. Yani bilemezsiniz, bu on dört on beş yaşında arabalar bunlar. E, motor gider. Başınıza bir şey gelir. Suçlusu ben olmayayım. Veya çok ucuza bulursunuz ya bitiktir bu araba diye düşünürsünüz ama e bir bakarsınız sahibi ucuza veriyordur. Paraya sıkışmıştır, bir şeydir. Bu araba sizi memnun eder. Bilemem, böyle bu işler.
Evet, ben olabildiğince soru yanıtlamaya çalıştım. Hemen kısaca bitiriş için kronik sorunlarından bahsedeyim, dizel olanlardan. Ee, kronik sorunlardan biri turbo wastegate parçası, yani turbo aktüatör diye de geçer. Bunlarda elektronik wastegate var ve yine onun da videosunu hemen köşeye koyuyorum, şuralara bir yerlere. Elektronik wastegate'li araçlarda wastegate'in çalışma prensibi ve neden arıza yaptığı ile ilgili bir video çektim. Onu da izlerseniz anlayacaksınız. Bunlar da wastegate arıza verir. Hemen göstergede şurada kızdırma bujisi logosu çıkar. Ama e, kızdırma bujisi değildir o arıza. P yüz otuz iki B kodlu bir hata verecek size. Bu da turbo wastegate'inizle ilgili bir arızadır. Eğer araç kızdırma bujisi arızası yakıyor ve aynı zamanda da stop ediyorsa, çekişten düşmek yerine direkt stop ediyorsa, o zaman da muhtemelen mazot pompası veya enjektör arızanız vardır. E, geçmiş olsun diyebilirim. E, bunda kronik olarak dediğim gibi wastegate arızası var. Bir de E G R ile turbo intercooler'ı, turbo radyatörü arasındaki turbo hortumu, plastik hortum birazcık kavisli, deve boynu gibi. O basınçtan yırtılabiliyor ama pahalı bir şey değil. iki yüz iki yüz elli liraya değiştirtebilirsiniz. Belki üç yüz lira, bilmiyorum, malzemenin kalitesine göre değişir. Başka kronik olarak yüzde doksanının arka amortisörleri patlaktır. Çünkü ön amortisörleri daha ucuz. Arka amortisörlerin yan sanayisi yok. Orijinal Jaguar. Onlar birazcık pahalı olduğu için genellikle değiştirmezler, öyle binerler. Arka amortisörleri pat-, patlaktır. Enjektörlerine dikkat edin. Delphi enjektör vardır bu araçta. Ki Ford'da da aynı enjektör vardır. Mondeo M K üç dediğimiz iki bin bir iki bin sekiz arası Mondeo'larda da aynı enjektör vardır. Ve bu enjektörlerin şu anki kur fiyatıyla sıfırları tanesi üç bin lira civarı. üç bin üç bin dört yüz lira arası. Yani dört tane enjektör neredeyse on dört on beş bin lira. Ben çıkmasını buluyorum, çıkmasını gönderiyorum, satıyorum, ediyorum bir şekilde veya yenilenmiş olarak buluyorum. Remanufactured diyorlar. Ee, o şekilde daha uyguna geliyor ama enjektörleri hassastır. Bu araba yazılımı sevmez, pis yakıtı sevmez. Bu araca güzel yakıt almanız lazım. Depoyu çeyrekten aşağı düşürmemeniz lazım. Aslında benim bu söylediğim şeyler Jaguar X-Type özelinde değil. Şimdi hani diyebilirsiniz ya sen de bu araba ne nazikmiş diye. Değildir, bu araba gaddardır. E, bu araba motoru gayet güzeldir iyi bakıldıktan sonra. Ama bu her dizel arabada olabilecek şeyler. Bugün Volkswagen'in C R dediğimiz veya P D dediğimiz motorlarda da enjektör hassastır. Renault'un D C I motorunda da enjektör hassastır. E, B M W'nin yirmi dizellerinde, N kırk yedi motorlarında da enjektör hassastır. Hatta daha büyük bir problem söyleyeyim. N kırk yedi yirmi dizel motor, B yirmi, N kırk yedi D yirmi motor. E, krank kırıyor abi. Krank kırmaktan daha büyük bir problem olur mu? elli bin lira, kırk bin lira motor yaptırıyorsun ondan sonra. Bunun X-Type'ın dizellerinde, benzinlerinde böyle problemler yoktur. Bilginiz olsun. Yine Uzun uzun kırk dakikaya yaklaştık herhalde, bilmiyorum. Yine Netflix dizisi gibi böyle uzun uzun bir video oldu. Ee, bu şekilde umarım sorularınıza cevap olmuşumdur, sıkmamışımdır sizi. Benim anlatacaklarım bunlar. Lütfen beğendiyseniz beğenip abone olmayı, başka arkadaşlarınızla da paylaşmayı unutmayın. Otomobillerle ilgili elimden geldiğince fazla fazla video yapmaya çalışacağım. Biraz önce böyle sağa sola eklediğim videoları da kaçırmayın, mutlaka izleyin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.